Tır şoförlüğüne yeni başlayan kardeşlerimin en çok problem yaşadığı konulardan bir tanesi tırda geri geri manevra. Arkadaşlar zaten ehliyet aldığınızda bunun sınavını vermiş ve geçmiş oluyorsunuz. Bu konuda acemi olarak kabul edelim sizi ama zamanla ve zamanla ve zamanla özellikle bastırıyorum oturacaktır. Bir anda olmayabilir. üç manevrada yanaş, beş manevrada yanaş. Bu konuda sana birisi alaylı gözle bakacak olursa bile asla umursama. Bunu özellikle söylüyorum. Lütfen asla umursama. iki manevrada yanaş, beş manevrada yanaş. Yeter ki yan dorseye takma. Kimsenin maddi zararlara uğramasına sebep olma. Zamanla oturacağı için kardeşlerim hiçbir şekilde sadece bu motive olsun diye söylüyorum. Ben şu an dördüncü yılımdayım. Buyurun iki manevrada yanaştım. Bu benim için bir marifet değil kardeşlerim. Olur. En güzeli sizin olur. Hiç korkmayın. Bu konuda her zaman destekçinizim.
İstemeden unutabiliyorum da geçtim mi hevesi, gerisi önemli değil. Yönün kötüdür kaybol.